Şöyle düşünün, evde çöplerinizi biriktirdiniz, dışarıya çöp konteynerine götürmeniz gerekiyor. Siz üşendiniz, evinizin önüne bunu yığdınız. Daha sonra artık geçemeyecek hale geldiniz, evin içine de bunları koymaya başladınız. İnat ettiniz, bana ne, çöpe götürmeyeceğim. Yarın dediniz çünkü. Bir sonraki gün yaparım. Öteki gün yaparım dediniz. Ve seneler böyle geçti. Nasıl ki evinizin içinde oturamayacak hale gelirseniz, dertlerimiz de böyledir. Bugün düşünmek istemiyorum, yarın düşünürüm. Yarın geldi, bir sonraki gün düşünürüm. O zaman ben bugün yapmam gerekenleri yarına bırakmayacağım. Derdim varsa ki var, dertsiz zaten insana gerek yok. Bu derdimin dermanının ne olduğunu öğreneceğim, araştıracağım. Hayatımda sorgulamam gereken veya değiştirmem gereken bir şey varsa bunu bugün yapmaya çalışacağım. Çünkü şeytanın o teselli kaynaklarından bahsettik ya, haram yerler var, eğlenceler, içkiler, zina, Allah muhafaza buyursun cümlemizi, amin, evlatlarımızı da amin. İşte şeytan bazen de gelecek, bak Allah seni yalnız bıraktı, haşa. Bak dua ediyorsun ama karşılığını görmüyorsun. Namaz ve ibadette de aynısını söyleyecek. Diyecek ki bak seni teselli ediyorum. Nasıl teselli bu? Namaz kılmıyorsun ya veya örtünmüyorsun ya. Bugün zaten bunu yapmana ihtiyacın yok. Bir otuz sene bir geçsin, o zaman hem gençliğin de gider, hem de daha rahat olursun, o zaman bunlara başlarsın dedirtecek, böyle teselli edecek şeytan. Bu teselli cehenneme doğru bir bilettir. Allahu Teala cümlemizi muhafaza buyursun. Bizim hayatımız inişli çıkışlı olacak. Aynen bir yol gibi. Yol dümdüz gitmiyor. Bilemiyorum. En fazla on kilometre, yirmi kilometre düz gidersin. İlla ki bir sağa sola dönüş vardır. Bunu aklımızdan çıkarmayalım ne olur. Bu inişli çıkışlı hayat yolculuğunda benim en önemli tesellim ilk önce Rabbim olacak Celle Celaluhu, sonra ben olacağım. Enaniyet yapmak, kibir için, aşırı özgüven için demiyorum. Teselli kendi kendime vereceğim. Nereden alacağım? Hak'tan. Hak'tan alacağım ben bu teselliyi. Zamanında ağladım, yine ağlayacağım günler gelecek diyeceğim. Zamanında bir hayli düştüm yere, Allah beni kaldırdı, yarın öbür gün yere düşer miyim? Onun hesabında olmayacağım. Ama bileceğim ki peygamberler hayatta düşmüş, yani imtihan yaşamış, acı çekmiş, en Allah'ın sevdiği kullarına ikram olarak, ahiretteki derecesini yükseltmek, günahlarını silmek olarak ikram edilmiş bunlar.
Ben de bunları yarın yaşayabilirim. Ama yarın bunlar başıma geldiği zaman da yine tesellim var. Neden? Sabrettim. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Ya bu sabrı bana vermeseydin, isyan etseydim. Canım Allah'ım. Deyip inşallah bunlar benim ahirette günahlarımı sildirecek etmenler diye teselli bulacağız. Dua tesellisi arkadaşlar. Müslüman duada her an kârda. Birincisi dua ettiniz. Duanız karşılık buldu, duanıza icabet edildi, yine kazandınız. İki, dua ettiniz ama duanıza o zaman istediğiniz anda geri dönülmedi. Belli bir zamandan sonra döndü. Bu da size bir sürpriz oldu, yine kazandınız. Bir de duanıza burada, dünyada hiç geri dönülmedi. Eyvah mı? Hayır. Ahirette ey falan filan kişi çağrılıyorsun, kendi amel defterinde yapmadığın sevaplar var. Allah Allah, bu nereden geldi buraya? Şu falan tarihinde dua etmiştin ya, kaderdi, duana cevap verilemedi. İşte onun karşılığında şu günahlarını görüyor musun defterinde veya terazide? Evet, o günahların şu kısmını siliyorum dense ne güzel olur. Bu ümidi ne olur kendimizden kaçırmayalım. İnsan bazen kendi doktoru olması lazım derler ya, hiçbir teselli olmadığı zaman kendine bak, ellerini aç, al sana teselli. Kainatta milyarlarca insan ya Allah deyip secdelere kapanmıyor. Milyarlarca insan ya Rabbi deyip el açmıyor kardeş. Al sana teselli. Ve bir de imanla gidersen daha ne istersin? Allahu Teala neden çekinmemiz gerekiyorsa onlardan çekinmeyi, neyi sevmemiz gerekiyorsa onları sevmeyi, nasıl bir kul olmamız gerekiyorsa öyle yaşayıp, bizi en sevdiği anda can verebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin, amin.